Arkadaşlar bugün Pac man oynuyoruz. Yanlış yapmışlar. Bunların kafa yok. Arkadaşlar siz böyle durumlarda beni İmran Versi Ömer ya da Ömer Ömer Türk kanalı yazın. Oradan yorum atın. Ben oradan bakayım.
Tamam.
Ya.
O ne lan? Bu var mıydı?
Allah. Var.
Ben görmedim ha.
Ben geçtim.
Ben bunu görmemiştim.
Şimdi burayı doğru yapmışlar. Burayı ya doğru yapmışlar. Gene de ben. Bak burada kiraz var, onu almalıydın.
Biraz görmedik lan.
Öl lan. Öl lan. Ha. Adam olacaksın. Bak aldık kiraz. Çilek aldık.
Biz hep top yedik.
İstemiyorum, tamam biliyorum. Ona hiç istemiyorsanız buradan geçebilirsiniz. Tam medikal petrol.
Nerede fırlatıyoruz onu?
Bunları yapmamışlar. Tamam. Ne diyorsun?
Hı.
Onları hepsini toplamanız lazım çünkü o çilek fabrikası falan var. İşte ben babanızım. Ah, tamam tamam. Ne olmadı? Durun ben biraz çekeceğim şunu.
O ne? Kapı.
Ayrıca arkadaşlar şey oyun şey bu mouse yani mouse ya mouse'unuz olmasa bile oyunu oynayabilirsiniz yani, değil mi?
Hı.
Mouse'a gerek yok pek de. Oyun içinde zaten mouse bir şey yok. Allah. Tamam. Ya bunlar bir bece bir bok beceremiyorlar. Yani Tamam, hepsini aldık değil mi?
Hmm.
Şunu açılıyor mu? Al tamam.
Açıldı mı?
Tamam. Niye? Çiçkin ciki, tamam çiçkin. Şimdi o shift'i tamam. Ama tamam, böyle gideyim hadi. Böyle gidiliyor.
Tükürerek geldi belki.
Tükürük dedik ya, bomba gibi bir şey. Bu oraya niye tırman? Bunlar buraya geçememişler şimdi. Bu tuşu bilmiyorlar çünkü ben varken. Yani
O da aynı şey galiba. Buraya geldik miydi?
gelmedik. Hatta bunlar video çekmişler, onlar bile gelmemiş.
Ona la. Ö
Dur. Bu ne?
Aha! Dikkatli geçmemiz lazım.
Heh tamam ya. Dur. Ha. İki ne?
İkinci bölümdesin diyor galiba.
Yani.
Kanca mı?
Kancık. Böyle bitireceğini anlamamışlar.
Ona la. Oraya mı gideceğiz?
Şimdi en başa mı gideceğiz? Oral B.
Oraya mı gideceğiz?
Madem oynatacaktın bizi. Niye şey yapmadın?
Nerede o yemek şeyi?
Ne yemeği? Aa.
Aa, bu muydu?
Aa bak can verdi. Buna tıkladık mı? Bu ne? Bu ne? Aa, ne oluyor?
Ne bileyim.
Gel. Artık yani bunu da shift yapmam. Arkadaşlar bu deli herhalde. Boş kalınca özürlü özürlü hareketler yapıyor. Bak. Elma şeyi. Tamam tamam tamam. Tamam. Ne oluyor?
Oha. Elmalar mı do şey?
Anana.
Ana gel o şifre.
Enter. Ana. Ananı. Ana.
Ay ye ye ye.
Ananı. Ha. Öl lan. Tamam.
Oyun güzel aslında değil mi? Ha?
Tabi oyunu bilmeyince kötü.
İşte bilmeyecek kötü işte. Oyun güzel de yani. Allah Allah.
Dur bu ne?
Aa.
Yeah, kazandık.
Oyun bitti.
Oyun bu kadarmış.
Evet hadi görüşürüz.
Hayır arkadaşlar. Daha devam var. Bu kadar değil. Bak.
O ne lan?
Sort bonus. Oğlum. Tamam. Ne? Red. Spin tamam tamam.
He.
Ne çıkacak?
Şey oynadık. Çekiyordu böyle bir şey çıkarıyor ya. Çık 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 ediyor. Kumar oynar gibi.
Hadi dur. Bu ne ya?
Bilemedik. Bir daha mı çekeceğiz? Bir daha çektik.
Bu ne ya?
Stop diyor la bak. Şurada stop işte şey var. Stop'a bassana. Ah. Tamam bulduk galiba.
Tamam.
Bitti galiba oyun.
Aa, bitmedi, daha var.
Daha var mı?
Var. Biliyorum. Şimdi geçelim en önemli yerine.
Dur dur.
Evet arkadaşlar. Şimdi devam edeceğiz. Bunu açtık.
Hangisini?
Şunu açtık. Pac man.
Paçman.
Ok. Şimdi ikinci bölümdeyiz.
Yalan.
Vallahi.
İyi tamam.
Bak ikinci bölümdeyiz.
Öl ölmüyor. Ha, ölmüyor.
Şeye benziyor ha. Pac Man vardı ya başka.
Aynı Mario'ya benziyor değil mi? Tuhaf yani. Ha?
Tamam. Dur onu bir biz bir alalım. Lan bu ne? Ha.
Tuzak da var ha.
İkinci bölüm. Dur.
O ne kadar öyle? Evet arkadaşlar.
Neyse arkadaşlar siz bakmayın.
Evet arkadaşlar.
Hı.
Baba yapma.
O atsana.
Dur enter. Dur enter niye olmuyor?
E, işlemiyor mu?
Shift.
E ondan vuracaksın.
Ölün lan.
Bize işliyor mu?
Ha tamam tamam. Biz bunlardan kaçacağız. Kaç kaç. Ya onu niye aldık? Dur dur yere geri düş. Hah. Ananı.
Ananız ne şey balığı.
Balon.